Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün evet sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bütün kadın izleyicilerimin, takipçilerimin ve tüm e, emekçi kadınların e, gününü sevgiyle, en içten dileklerimle kutluyorum. Kadın demek güç demek, kadın demek üretmek demek. Kadınsız bir dünyanın asla var olmayacağını bilerek ve bunu düşünerek umarım tüm kadınlarımızın incinmediği, üzülmediği, canı yanmadığı, acı çekmediği bir dünyaya e, gitmemiz temennisiyle, inşallah öyle bir dünyada olmamız temennisiyle hepinizin Kadınlar Günü'nü bir kez daha tüm sevgimle ve kalbimle kutluyorum. Ve hepinizin o güzel sevgi dolu kalplerinden sevgiyle öpüyorum diyerek başlamak istedim bugün. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili danışanlarım, bugün sizler için yine sizlere özel, özellikle de yine e, biraz daha böyle sekiz Mart'ın e, konseptine uygun olsun diye sanki böyle biraz daha dişil enerjilere ağırlıklı. Çünkü daha ziyade dişil enerjiler, yani kadınlarımızın çok yaşadığı bir sorun, aldatılmak, ihanete uğramakla bağlantılı. Ve ben bugünkü açılımımı aldatılan, ihanete uğrayan, gerçekten o hainliğe ve ihanete maruz kalan sevgili kadınlarımıza ithafen açmak istiyorum. O yüzden bugün beni eril enerjiler maruz görün. E, tab- tabii e, yani e, kusura bakmayın, yani ma- mazur görün diyecektim, çok özür dilerim. E, erkek takipçilerim, erkek izleyicilerim <clears throat> bu akşamlık beni mazur görün. Bugün açılımı tamamen kadınlar için yapacağım. İhanete uğrayan, aldatılan, incinen kadınlarımız için, ama ve lakin hala aklımdan, kalbimden, gönlümden atamıyorum, silemiyorum, ne olacak benim bu halim, neler yaşayacağım diye soran kadınlarımız için. Evet, haydi bakalım ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi, inanın boğazım düğümlendi bunu söylerken, gerçekten zor bir durum. Çünkü ben de bunu yaşamış kadınlardan biriyim. Ee, ilk kez kendimle ilgili özel bir şey burada e, YouTube'da itiraf ediyorum. Ben de çok ciddi bir ihanete ve aldatılmaya uğradım arkadaşlar.
Bu yüzden de gerçekten boğazım düğümlendi bunu söylerken. Çok zor bir duygu, çok kötü bir duygu. Gerçekten bir kadını en çok üzen, rencide eden, kendini e, çok kötü hissettiren bir duygu. E, bu yüzden dolayı da özellikle bu akşam, özellikle bunu yaşayan kadınlarımız için e, bir açılım yapmak geldi içimden. Evet, haydi bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına, şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım kolektifime, canım gönüldaşlarıma niyet alarak şöyle bir kesiyorum ve her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Tabii ki önce can, sonra canan. Önce bir kendinizi niyet alın, sonra size o haini ihanet eden kim varsa onu bir kalbinize, gönlünüze alın. Bakalım neler olacak, neler yaşanacak önümüzdeki günlerde. Bakalım size ettiklerinin karşılığını görecek mi ya da belki de pişman olup kapınıza gelecek mi? Bir bakalım, buradan niyetinizi alın. Ve defaten söylüyorum, sadece bu açılımlarımı kanalıma abone olan, benden danışmanlık alan kişilere niyet alarak onları kolektif enerjime dahil ederek bakım yapıyorum. Siz de bu enerji olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hani birkaç kişi yazmış yorumlarda, ben çok üzüldüm işte hakkımı helal etmiyorum diyorsunuz da çok itici geliyor da bilmem. O zaman itici geliyorsa gideceksiniz. Çünkü bakın ben bakıyorum yani hani gerçekten ben emeğimin karşılığını almak istiyorum haklı olarak. Bunu hak etmeyen çok insanlarda gördüğüm için de kendi adıma üzüldüğümden dolayı da böyle bir talepte bulunuyorum. Sonuçta burası benim kanalım. İstediğim kişiye hakkımı helal ederim, istemediğimde etmem yani, kime ne. Ben burada size hiçbir şekilde e, ücret almadan sadece olacağı, yapacağınız tek şey abone olmak arkadaşım. Yani bir beğeni bırakmak, bir yorum yapmak. Çok zor değil yani. Hadi beğeniyle yorumu da yapma. En azından abone ol yani. Hani e, arkadaşlar, insanlar hani e, üzülüyorum ben, gerçekten üzülüyorum. Bir sürü zamanımdan, vaktimden bu zamanı ayırıyorum ama bunlara hiç hak etmeyen e, insanların başka bir potada, başka bir kulvarda olduğunu gördüğüm zaman diyorum o zaman ben niye uğraşıyorum, niye emek veriyorum diye düşünmeye başlıyorsunuz ister istemez. Lütfen empati yapın. Kendinizin yerine beni de koyun, benim yerime kendinizi de koyun. Bir düşünün yani arkadaşlar lütfen. Yani ben çok bir şey istemiyorum. Ha bu da sizi çok rahatsız ediyorsa, itici geliyorsa da yani e, takip etmeyin, çıkın gidin. Yani ben size silah zoruyla gelin beni izleyin demiyorum yani. Sadece abone olun diyorum, bu kadar. Benden danışmanlık almıyorsun, herhangi bir ücret talep etmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Sadece bir YouTube'a abone ol yapıyorsun ya. Bu, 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 bu kadarcık.
Hadi bakalım, gene böyle bir dertleştim sizlerle. Tabii ki benim kendi takipçilerim, gönüldaşlarım beni çok iyi anlıyorlar. O yüzden dolayı da hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iki buçuk yıldır YouTube'da kanalım var. İki buçuk yıldan beri beni hiç bırakmayan, hep yanımda olan bütün gönüldaşlarımı da kalpten öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bak net, hepinize de sonuna kadar hakkım helal olsun. Şimdi canım gönüldaşlarım, niyetler tutuldu mu? Rezone olundu mu? Ve dediğim gibi bu açılımlar bütüne, kolektif, genel açılımlar arkadaşlar. Eğer ki daha kendinize ait, daha bireysel e, açılım istiyorsanız da zaten WhatsApp iletişim hattımı videolarımın altına bırakıyorum. Yine bir kere daha söyleyeyim. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarım TikTok, Instagram, onları da link olarak bırakıyorum. Arzu ederseniz onları da takip edebilirsiniz. Yine e, yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tamam, anlaştık. Haydi bakalım. Evet, hadi geldik bakalım önemli konuya. Evet arkadaşlar. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma en doğru cevabı alabilmek adına niyet ederek bakalım kolektif enerjime o ihanete uğrayan, aldatılan, kırılan kalplere niyet alarak çekiyorum. Bakalım önümüzdeki günler bu e, sizi üzenlerle neler yaşanacak, neler olacak? Şöyle bir niyetimi aldım, kartlarımı da çektim. Şimdi bir de şöyle iki desteden, şu iki desteye çok gözüme çarptı bugün ısrarla. Şu iki desteden de böyle bir e, destek almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle üç kartla. Bakalım. Oo, evet, şöyle alalım. Şöyle bakalım. Evet. Ben de heyecan yaptım bu arada. Biliyorsunuz ben de sizlerle beraber kolektifimin içine dahil ediyorum kendimi. Kendime de niyet alıyorum ben. Oo, evet, soru işaretleriyle geldi. Bak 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 bakalım. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi şöyle güzel enerjimizi de gönderdik. Bakalım bakalım aldatılan, ihanete uğrayan, bak hayal kırıklığı ve olumsuzluk görüyor musunuz? Hemen nasıl geldi kartlar? Yani konumuzla bağlantılı. Bak al buyur ihanet. İhanet hemen ihanet, hayal kırıklığı. Ya işte konumuzla bağlantılı geliyor hemen mesajlar hemen. Bak hak ve adalet aranıyor. Şimdi niyet ettiğiniz kişiye zaten e, daha odaklı bakacağım. Bakalım ne durumda, neler olacak. Bu size aldatan, size hainlik ve ihanet eden kişi. Şimdi canım danışanlarım bakın.
Şimdi bir kere önce şu bir maziden gireyim ben olaya. Şimdi bu niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ikili bir zaman önce. bir iki bir altı geldi arkadaşlar. bir iki var burada, bir de altı var. Ee, şöyle diyebilirim. Benim bir de rakamlarım birbiriyle de bağlantılıdır. İşte altı yıl, altı ay, altıncı ay e, içerisinde e, ikili bir tarihtir. Mesela Şubat ayında, bu altı yılın içinde bir Şubat ayında belki e, üzüntü yaşadınız. Ya da iki yılın içinde altıncı ay ya da altılı bir tarihte, ayın altısıydı, on altısıydı, yirmi altısıydı gibi. Şimdi hem altı hem iki geldi. Bunlar birbiriyle bağlantılı. Böyle bir zaman diliminde niyet ettiğiniz kişiyle ilgili hayal kırıklığına uğramışsınız, olumsuzluk yaşamışsınız ve maalesef ki ihanete ve hainliğe uğramışsınız. Yani aldatılmışsınız. Al buyur üçüncü kişiyle. Şimdi ben ne yaptım? Ee, zaten dişil enerjilerimi, yani kadınları daha çok niyetime, kolektifime alarak bakıyorum şu an burada. Ve direkt zaten üçüncü bir kadın geldi burada maalesef ki. Şimdi bu kadınla zaten bağlantılı aslında sizin kafanızda, kalbinizde zaman zaman şüpheler oluşuyormuş. Yani böyle soru işaretleri varmıştı, öyle söyleyeyim. Hatta bu soru işaretleriyle de bağlantılı belki de o niyet ettiğiniz kişiyle de karşılıklı gelip ciddi bir konuşma da yapmışsınız. Ya bununla ilgili şüphelerinizi beyan ettiniz ya bir şekilde ona bunu hani böyle hesap sormak gibi değil de hani böyle alttan alttan bir e, ağzını yokladınız, bir şey yaptınız ama tabii ki kim yoğurdum ekşi der, kabul eder mi? E, o da tabii ki bunu reddetmiş, kabul etmemiş. Ama ve lakin tabii ki siz bunu, hatta şöyle söyleyeyim, bakın net söyleyeceğim size. Burada hırs ve kıskançlık kartı geldi. Paranoya kartı geldi. Yani şimdi burada o niyet ettiğiniz kişi, yani size o ihaneti eden kişi, hainlik eden, size aldatan kişi sizin hırslı ve kıskanç biri olduğunuzu, paranoyak olduğunuzu, işte sen çok takıntılısın, sen e, çok aşırı kıskançlık yapıyorsun, çok hırs yapıyorsun, işte hayal kuruyorsun. Hatta ve hatta bakın yalancı kartı da geldi. Yani yalan söylüyorsun, işte e, kendi kafanda senaryo yazıyorsun gibi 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 bu tarz suçlamalarla da hemen hop karşı atağa geçivermiş size. Şimdi burada arkadaşlar zaten e, bu ayan ve beyan belli. Bak burada bir güneş kartı var. Ters geldi, bir de mahkeme geldi. Yani belki evliydiniz, boşandınız. Bak mahkeme veriyor burada bu ihanet yüzünden. Ya da evliliğe gidiyordunuz, yüzük attınız. Yani nişan attınız, söz attınız gibi. Ya da ya da evlenirim ben bu adamla dediğiniz kişiden de e, tabii ki bu haini ve ihaneti ya da aldatmayı öğrenince de hop ayrılıverdiniz, bitirdiniz yani bir şeyleri. Şimdi bak, Burada bir kere bu niyet ettiğiniz kişi ilk etapta aman böyle bir kafa karışıklığıyla kalmış, böyle sizden uzaklaşmak istemiş, hatta belki de şehir ya da ülke bile değiştirmek istemiş ya da siz de istediniz aynı duyguları, çünkü her iki tarafla bağlantılı geldi burada. Ama bakın burada her iki tarafında birbirinden bir şekilde kopamadığını veriyor kartlarım. Şimdi burada aşk kartı da geldi. Demek ki bu niyet ettiğiniz kişiyle aranızda gerçekten çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi bağı mevcut da varmış. Şimdi bu bağdan da kopamadığınız için de hani ne senle ne sensiz modunda kalmışsınız. Aslında çok yaralı ve kırgın olduğunuzu veriyor kartlar. Bak, fiziksel ve psikolojik nasıl sağlık problemleri yaşamışsınız. O kadar yaralanmışsınız, o kadar kırgınsınız ki. Hatta ve hatta bakın burada hamilelik kartı da geldi. Belki e, bir çocuk bekliyordunuz, e, belki bebeğinizi kaybettiniz. Belki de e, bir bebek hayaliniz, çocuk hayaliniz vardı, onu gerçekleştiremediniz gibi gibi gibi. Ya da bunu mecazi anlama e, geri çekersem, e, belki yeni bir başlangıç hayatınızda. Evet, ben bu adamla yepyeni bir başlangıç yaparım, yepyeni bir hayata giderim, işte evlenirim, işte evim, yuvam, çoluğum, çocuğum olur hayallerinizin yerle yeksan olduğunu veriyor zaten kartlarım. Bak o da sizi fiziksel ve psikolojik zaten ee, üzmüş, kırılmışsınız. Sağlık sorunları yaşatmış. Bak burada da kafa karışıklığı ve dedikodu geldi. Sanki bunlar yetmiyormuş gibi. Bir de etrafınızda kafanızı karıştıranlar, bir de üstüne üstüne dedikodularla ya da söylemlerle gelenler sizi iyice gerçekten darlayıp bunaltmış. Ne istiyorsunuz? Hak ve adalet istiyorsunuz. Bak, hak ve adalet. Ben e, bana yaptıklarını ödesin ya da bir şekilde karşıma ya da kapıma gelsin. Ben de bunun zaferini, ben de bunun sevincini, ben de bunun kutlamasını yaşayayım istiyorsunuz. Ha, şimdi bakın arkadaşlar, niyet ettiğiniz kişi bir kere inanılmaz kibirli bir insan. Bak inanılmaz, sırf ego. Sırf ego. Ve bakar mısınız şurada kendini o kadar güçlü, o kadar böyle şey görüyor ki sanki bütün dağları bu yaratmış. Sanki herkes bunun etrafında pervane, bulunmayan Hint kumaşı. Şimdi bak arkadaşlar, burada bir ego, bir kibir inanılmaz yüksek yani ve inat da var. Bir de inat da var. Çünkü neden? Kabul etmiyor ki. Yapıyor, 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 kabul etmiyor. Aldatmış, ihanet etmiş, kırmış, dökmüş. Belki fiziksel, belki de sözlü, özellikle sözlü şiddet benim için daha da ağırdır arkadaşlar. Yani tabii ki her şiddetin her türlüsü kötü ama sözlü şiddet daha da beterdir yani. Şimdi burada bakın, e, belki de bunlara maruz kaldınız. Hani gerçekten hani kartlar o kadar net veriyor ki şu değişimler, başkalaşımlar, iki tane mahkeme üst üste.
Şimdi bakın, niyet ettiğiniz kişi kafasında bir kere sizinle ilgili bir şeyler belirlemiş. Şöyle göstereyim bak. Bunun kafasında belirlediği bir şeyler var. Ama şu an stabil, böyle bir bekliyor. Diyor bekle işte. Neden? Çünkü bak sizden çok emin. Aha, emin olma kartı. Sizden çok emin. Neden emin? Ben daha önce de yaptım. Çünkü bak burada bir düzensiz ilişki de var. Çünkü daha önceden de yapılmış. Bak iki yüzlü davranmış. Burada iki yüzlü davranmış. Siz onu affetmişsiniz. Gene bir şekilde onun yanında, onun arkasında olmuşsunuz. Ya da görmezden geldiniz. Ya da artık mecburum işte çoluk çocuk şu bu dediniz. Artık her neyse. Ya da ben aşığım, onu affe, ay, onu e, ayrılamam, onsuz yapamam. Belki maddi manevi bağımlısınız bu kişiye. E, belki mecburiyetlerden, çünkü mecburi bağ da verdi burada. E, biraz da aile kartı da geldi arkadaşlar. Belki aile baskısı da yaşadınız. İşte anneden, babadan, şundan bundan. E, mecbur o ilişkiyi sürdürmek zorunda kaldınız. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada niyet ettiğiniz kişinin yalanları, yalancılıkları, o size aldatmasıyla ya da yaptığı ihanetlerle ilgili her ne varsa bunların hepsi zaten ortaya çıkıyor. Bakın hem şuradaki ihanet kartı hem de boynuzlu adam. Görüyor musunuz? Bak yani adam resmen, yani bak ne kadar mutsuzsunuz, ne kadar mutsuz. Yani bildiğiniz e, ihanete uğramışsınız ama hep burada gelen şu aşk ve sevgi var ya ve o bağlılık, bak duygularınıza yenik düşüyorsunuz. Çünkü o kadar seviyorsunuz ki ne olursa olsun, bak ne yaparsa yapsın. Ee, akıl, şuur, mantık gidiyor. Tamamen burada devrik imparatoriçe olarak çıktınız. Hani ben diyorum ya imparator kartına da devrik imparator diye. Bak burada da siz devrik imparatoriçesiniz. Bolluğunuzu, bereketinizi, veriminizi, her şeyinizi bu kişi söz konusu olduğunda yerle yeksan ediyorsunuz. Ne elinizde, gönlünüzde ne var ne yoksa her şeyi ona e, sonuna kadar açıyorsunuz. E, bu adam da bunun farkında. E, bunu biliyor. E, bunu bildiği için ona göre davranıyor. Ama şimdi Allah'ın adaleti büyük arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada öyle bir duruma gelecek ki bak. Kılıç gibi keskin bir karar vermek zorunda kalacak. Bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. Böyle bir karar aşamasına gelecek ki öyle böyle değil arkadaşlar. Şu yalanları da ortaya çıkacak ya. Şimdi burada size karşı öyle bir yaklaşım olacak. Eğer sizden uzaktaysa, başka bir şehirdeyse, başka bir ülkedeyse gelmek isteyecek.
Sizinle böyle bir karşılıklı bir ortamda, yemekli içmekli bir ortamda görüşmek isteyecek. Oldu da bu ortamlara giremiyorsa sizin bulunduğunuz işte bir düğün dernek olur, bir cemiyet olur, efendime söyleyeyim bir aile ortamı olur, iş ortamınız olur. Böyle bir ortamda, cemiyette pat diye sizinle karşılaşmak isteyecek. Şimdi burada diyor ki tedbir ve dikkati elden bırakma sakın diyor. Sakın, çünkü sana iki yüzlü gelecek. Neden? Çünkü bak sizi o kadar kötü durumda bırakmış, o kadar zor durumda bırakmış ki. Şimdi bunların pişmanlığını zaten vicdanen yaşıyor. Bak belki size vicdansız geliyor olabilir ama öyle değil. Bir şeyler öyle değil. Göründüğü gibi değil. Demek ki buradaki kolektifin e, niyet ettiği kişi azıcık da olsun bir merhametli, vicdanlı biriymiş ki öyle geldi. Çünkü burada gerçekten kendi kafasında da takıntı yaptığı bir şey var. Neden biliyor musunuz? Çünkü hiçbir şey rast gitmiyor ki. Bak her işi ters. Bak ters ters ters. Bak ters, mutsuz, mutsuz, aşk hayatında, ilişkilerde mutsuz. Tek mutluluğu, tek güzel zamanı sizde yaşamış. Bak burada yaşamış. Ama burada mutsuz. Çünkü hayatına aldığı kişiler de iki yüzlü, onun gibi yalancı. Yani onu üzen kişiler. O yüzden de ne oluyor? Mutsuz oluyor tabii haliyle. Arkadaşlar ikili bir zaman veriyorum size. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay içinde ikili bir zamanda. Bunlara hazırlanın. Sizin karşınıza gelmek isteyecek bir pişmanlığı var. Size yaptıklarından ötürü, size yaptığı ihanetten, hainlikten ötürü. Ama iki yüzlü gelecek. Haberiniz olsun. Sizi ikna etmeye çalışacak. Hatta bazı konularda dediğim gibi yine sizi suçlayabilir. Ama sakın bu tuzağa düşmeyin diyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi iki yüzlü gelecek. Pişmanlığı var mı da sonuna kadar da var. Çünkü mutsuz. Evet, hadi bakalım bir de buraya bakalım. Alın buyurun, Allah aşkına bakın ya. Yılan kartı geliyor arkadaşlar, yılan. Bakın. Ara bozucu kimseler, iyi enerjileri sömüren negatif enerji yüklü üçüncü bir kişi ve bazen de can yakıcı sözler sarf etmek. Bakar mısınız? Size aldatan kişilerle ilgili aynı şeyleri kendisi de yaşayacak. Bakın unutmayın dediğimi. Ha, hayatına nasıl üçüncü bir kişi aldıysa o aldığı üçüncü kişi de ona bir üçüncü kişi ekleyecek. Yani böyle bir zincir olacaklar gibi bir gözüküyor burada. Yaşayacak bunları, göreceksiniz. Aa buyur, dönüşüm, yenilenme, ruhsal olgunlaşma, büyüme, ilkbahar gibi. Aman böyle bir taze, bir fresh, bir yenilendim öyle gelecek size. Ama siz ne haldesiniz? Siz artık bir bilgeliğe eriştiniz, bir olgunluğa sahipsiniz. Düşünerek, olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir eril gibi gelecek ya size. Ama siz burada çok akıllı ve mantıklı hareket etmeniz gerekiyor. Bak kartlar sizi uyarıyor.
Bak, ama bakar mısınız? Bak. Evet, hayır. Bak, evet, hayır. İki seçenek arasında kalacaksınız sizi aldatan kişiyle bağlantılı ki ben ne dedim? Tedbirli ve dikkatli olun. İki yüzlü gelecek. Ya evet ya hayır. Bunun seçimini zaten kartlar size bırakıyor gördüğünüz gibi. Çünkü burada enerji size ait arkadaşlar. Burada tarot karmayı vermez. Daha önce de söyledim. Eğer sizi bu aldatan, sizin canınızı yakan kişiyle daha bitmemiş bir karmanız varsa onunla yolunuza gidersiniz. Ama bir şeyler bitmişse ne yaparsanız yapın bunun sonu gelmez. Evet ve e, sonuç kartına da bakar mısınız? Evet, siz ne olursa olsun gidilecek tek yer ve e, sığınılacak tek limansınız bu kişi için. Yani hani tilkinin dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına gelmesi gibi diyor kartlarım. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu çiçekler kalbimden, gönlümden beni izleyen tüm kadın enerjilere gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.